Karşıdan karşıya.
Öğrencilere ders öncesinde Emniyet Trafik Tescil Denetleme Büro Amirliği ekiplerinin kullandığı araçların tanıtımı yapıldı. Motosiklet ve otomobilin tanıtımı sırasında araçlara adeta yüklenen öğrenciler arasında izdiham oluştu. İki eğitmen tarafından verilen eğitimlerde öğrencilere evlerinden okullara gelirken veya okullarından evlerine giderken alabilecekleri güvenlik tedbirleri konusundaki önlemlerden bahsedildi.
Tamam. Aferin sana. Çocuklar, karşıya geçişlerde önce sağa bakıyoruz. Sonra sola, tekrar sağa, yolun ortasına kadar yürüyoruz. Sonra tekrar sola bakıyoruz. Ve güvenli bir şekilde karşıya geçiyoruz.
Okulların evlerine uzak olması dolayısıyla toplu taşıma araçlarını kullanan öğrencilere de çeşitli uyarılarda bulunuldu.
Hızlı bir şekilde karşıya geçiyoruz. Tam kaldırımla yürüyoruz. Kaldırımda, kaldırıma. Doğruca okula gidiyoruz. Kaldırıma.